Arkadaşlar son videoma bari yorum yapın. Tut yazın gidip son videoma. Son videoma gidip tut yazın bari. Allah kahretsin. Son videoma gidip tut yazın bari de. Onur Sermik tut yazın.
Tuttu tuttu. <laughs> İyi tuttu. Haninkini tut abi.
Lan sen şaka yapma yeter. Al birini ben söylerim yapacağımı.
Birinde al abi. Söylediğimiz birinin işte Haninkini tut.
Ne?
Han abininkini tut.
Hayır, yayıncı alacaksın.
Ne alaka abi?
Abartma Özdemir. Öyle bir şey konuşmadık.
Abi tut yani onunkini tutmanı isteyeyim.
Yayıncı alacaksın.
Abi ben kiminkini tut dersem o der mi?
Hayır, yayıncılar dahildi.
Tut abi.
Onun öyle şey yok.
Tam parmak ucunla tut.
Yayınlar parmak ucu kadar mı? Yayınlara yayıncıya alacaksın, yayıncıya.
Bilmiyorum. Biz kontrol etmedik. Sen ettin mi abi? Biz bilmiyoruz ki.
Yo, ben de etmedim, sen tut diyorsun.
Yani tut tutacaksın.
Yayıncıya dedin, olmaz.
Han abi yayın aç.
Han abin gelsin yayın açsın delikanlıysa tutalım.
Ya abi ne alaka yayını açıp tutmakla ya?
Ama yayıncıya dedik lütfen. Güzellik. Güzel. Bak adam bize tutturdu, öyle düşünsün.
Dur gülüm, dur gülüm, az gülüm.
Oo abim selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Oo bütün babalar toplanmış. Abi nasılsınız?
Estağfurullah. Ne yapıyorsun Özdemir?
Hızlı tut.
Kimi?
Kılıç.
Kılıç. Merhaba kardeşim.
Efendim abi. Merhaba abi.
Tutmak istiyorum seninkine.
Nasıl yani lan abi?
Sen niye yorum yapıyorsun? Ben ona söyledim zaten.
için ona şey yaptım.
Yok anlar o, sen merak etme. Bir daha bir tura gerek yok.
Hmm.
Kılıççım anladın mı?
Biz severiz ikinci turları.
Kılıç abi kafamda kurban oldum.
Gerek yok. Ben tek tur atarım. Duydun mu Kılıç?
Yargı. Yargı sana ne oluyor baba?
Baba sen niye araya girdin?
Sen niye konuşuyorsun?
Bak adam ne güzel konuştu. İkinci araya girmezsin dedi. Sen girdin oradan hemen.
Tamam sen niye konuşuyorsun?
Ama sen de ikinci olarak girdin az önce.
Sana ne oluyor?
He?
İkinci sensin de.
Siz birbirinizin yalakalığını mı yapıyorsunuz bu platformda?
Sana ne oluyor? He öyle yapayım.
Kankam bu platformda böyle erkekliklere gerek yok buraların üzerinde.
Sana da yalatarak yapmak isteriz istersen.
Dostum ben
Böyle delikanlılıklara dostum mu? Dostum yok benim burada.
Yol Allah.
Allah'ıma çok şükürler olsun.
Tamam dostum yok benim burada.
La yol Allah.
Böyle şeylere gerek yok.
Kolpaçino.
Böyle kaoslara da gerek yok. Saç ektir önce bir tane kendine, tamam mı? Ayarlayayım sana hadi.
Tamam.
Ekilmiş zaten baksana o da kime benzemiş.
Uza.
Yol Allah.
Bu orospu çocuğu, bu da ondan orospu çocuğu.
La oğlum sen asıl o sensin. Seni yakalar delik deşik ederim ha.
Oğlum Allah rızası için gelsene Diyarbakır'a bir gelsene, gözünü seveyim ya.
Sen neredesin? Sen neredesin? Ben göstersene dışarıyı lan.
Dağ kapıya ben şu an çatıdayım.
Dışarıyı göstersene.
Pencere yok burada. Pencere yok burada.
Abi siz ne yapıyorsunuz abi?
Arkanda pencere yok mu? Göster bakayım arkanda pencere var mı yok mu?
Yok. Bak burada pencere yok dostum. Perde bu.
Hadi göster dışarıyı göster. Oğlum perdeyi çek de bak ha.
Oğlum tamam, yaz bana özelden, konum atmazsam
Mehmet abi sakin ol Mehmet abi.
Perdeyi çek de dışarı bak.
kahpe çocuğuyum sana. Oğlum siz kimsiniz lan?
Perdeyi çek de dışarı bak.
Oğlum siz bu platformda
Mehmet abi sakin ol.
La yol al.
kimsiniz? E?
Oğlum gol çocuğu.
Mehmet abi.
Kapat git lan.
Mehmet abi.
Çocuğu. Dışarıyı gösteremiyorsunuz, burada mafyacılık oynuyorsunuz. Ben anlamadım.
Bu kim bu? Niye karışıyor?
Bilmiyorum ki. Kadar herhalde.
O daha değerli gerçekten.
Çocuk komik de rahatsız bir şey mi var onda? Sorunu mu var?
Ne bileyim abi, ben doktor muyum? <laughs>
Vay başımızı şurada mahkememe bir ay kalmış ya. Cezası yatılmayacak bir adam Özdemir Allah aşkına ya. Tamam kapatıyorum ben zaten. Öpüyorum seni. Al istek atıyor. Alayım mı Afet'i? Yapacağım mı PK?
Yapak abi ama ceza dediğimi yapacağım.
Hayır ben gidiyorum kapatacağım. Yaptım tamam.
Ben Afet'le ne PK yapacağım?
<laughs>
Hadi görüşürüz.
Tamam hadi öpüyorum seni.
Hadi.
Görüşürüz.